Bize taşıma sektöründe ticari araç kullananlar vergi levhasıyla gidip mesela petrollerden üç lira, iki lira, beş lira gibi bir indirimle akaryakıt alırsa biz bu sektörü sonuna kadar sürdürürüz. Lakin cepte olmayınca kontak kapatma kararı alıyoruz. Eğer devletimiz bize bir çare bulmazsa on beş tatilden sonra biz servis işini bırakacağız. Akaryakıta yap, e, yapılan zamlar artı e, araç üzerinde yapılan periyodik bakımlarda bütün fiyatlar üç kadarına kadar çıktı. Sezon başında aldığımız bir çift lastik bin iki yüz liraydı, şu anda dört lira. Bütün sektörlere devlet derman oldu, çare oldu ama servisçi camiası unutuldu. Bakın biz Türkiye'de Türkiye'nin bel kemiğiyiz. Öğrencilerimizi eğitim konusuna taşımasını yapıyoruz. Sağlıkta, personelde. Bizim sadece devletten istediğimiz nacizane, diğer memleketlerde olduğu gibi arkadaşlarımızın derdi olan bu akaryakıt zamlarına bir an önce indirim getirilmesi, bizim de sektörde çalışmamızı sağlamak. Burada toplanan arkadaşların tek amacı bu. Herhangi bir başka bir amacımız yoktur. Servis camiası gerçekten güç durumdadır. Devlet büyükleri başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere İçişleri Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, Ulaştırma Bakanı'ndan e, sadece ricamız bu sektöre bir el atılması. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. E, kararımız karardır. on beş tatile kadar devletimiz bize bir çare bulmazsa, ticari araç kullanan arkadaşlar hakkında bir çare bulmazsa biz kontak kapatıp bu sektörü durduracağız. Urfa halkı olarak e, bunu buradan dile getirmek istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.